Hocam DENİZLİSPOR U19 takımı olarak yeni sezon hazırlıklarına devam ediyorsunuz. Nasıl gidiyor çalışmalar?
Çalışmalarımız güzel devam ediyor. Tesisimizde, Doğan Demircioğlu'nda. Üçüncü haftayı bitireceğiz artık. Bir hafta Doğan Seyf Stadı'nda başlamıştık. Daha sonra buraya, bu tesisimize indik. Burada çalışmalarımız devam ediyor.
Kadro yapısı nasıl hocam?
Kadro yapısı zaten genelde %90'ı geçen seneki alt yaş kategorilerinden olan arkadaşlarımızla geçen sene U19'da oynayan arkadaşlarımızla harmanlayıp güzel çalışma süremiz oluyor. Dışarıdan gelen birkaç denediğimiz arkadaşımız da var. Onları gözlemliyoruz. Bir tane de transferimiz var. Denizli'mizin çocuğuydu zaten o, Melik Talha. Onu kattık aramıza. Güzel bir şekilde harmanlayıp çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Hedefi ne olacak hocam?
Hedefi ne olacak? Hedefimiz ilk başta zaten futbolcu yetiştirebilmek. Sonuçta altyapıyız. A takımımıza, Denizli'mize çok kaliteli, karakterli, kulübüne sahip çıkacak, Denizli'ne sahip çıkacak karakterli futbolcular yetiştirmeye çalışıyoruz. Tabii bunun yanında da her zaman Denizlispor'un hedefleri olur. Elimizden geldiği kadar üst sıralara oynayabilmek, şampiyonluğa oynayabilmek olur. Böyle hedeflerimiz var. İnşallah ilk başta yukarıya futbolcu verip daha sonra güzel yerlerde bitirebilmek amacımız.